Yepyeni bir videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içerimizde ise yine alışılmışın dışında Türkiye'de bir ilk olacak içerikle karşınızdayız. Sezon 1'den 17'ye kadar gelmiş olan tüm elit pasların sinematiklerini bugün tek bir video içerisinde sizlere göstereceğim. Tabi arkadaşlar sizlerde de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve hala hazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. 3000 takipçide kanalımızda bir çekiliş olacaktır. İnşallah sizlerle beraber o sayıya da en kısa sürede ulaşırız diyelim. Evet arkadaşlar şimdi ise isterseniz gelelim sezon 1'den sezon 17'ye kadar gelmiş olan tüm elit pasarın sinematiklerine şimdiden iyi seyirler. Looking back at me from the other side, like you understood me, and I'm never letting you go. Pay attention, only the best can win And I got a vision I'm gonna be everything you said I couldn't be I'm gonna leave my footprint, P.S. I know you see I do believe that some things might be destiny I do believe that I'm gonna get the best of me I know you can't sleep, but I'll be on top, team Name tag on every spot I'm going in And we would die for the war One time we gon' it Two times we ain't gon' stop Three times I've loaded and we your heart you better run i'm pulling You wouldn't call. We would stare at each other. Cause we were always in trouble. And all the cool kids. birden 17'e kadar gelmiş olan tüm sinematiklerimiz bu şekildeydi peki arkadaşlar bu boyah pesler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorum kısmına yazın aynı şekilde hangi boyah peslerden başladıysanız yine onu da yorum kısmına yazabilirsiniz Evet arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine buna benzer olaraktan da sezon 1'den 55'e kadar olan tüm elit pasları da yine tek bir video içerisinde yakın zamanda sizlere göstereceğim. Onun için sizler de bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız ve hal hazırda olan küçük kanalımızda büyük memle yardımcı olmak istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın kendinize. İyi bakın.